Birinci tema: Çocuk Dünyası. Aferin. Yemeğimi bitirdim. Annem aferin kızıma dedi. Kitabımı okudum. Öğretmenim kocaman bir aferin verdi. Çikolatamı kardeşimle paylaştım. Babamdan da aferini kaptım. Kediye süt verdim diye Ayşe teyzeden de aldım mı bir aferin? Bir sürü aferinim oldu. Şimdi sıra bende. Bir aferin kardeşime, biri arkadaşıma, biri de sana. Hem de en kocamanı. Aferin. Beyza Nur Demirci. Birinci tema: Çocuk Dünyası. Aferin. Yemeğimi bitirdim. Annem aferin kızıma dedi. Kitabımı okudum. Öğretmenim kocaman bir aferin verdi. Çikolatamı kardeşimle paylaştım. Babamdan da aferini kaptım. Kediye süt verdim diye Ayşe teyzeden de aldım mı bir aferin? Bir sürü aferinim oldu. Şimdi sıra bende. Bir aferin kardeşime, biri arkadaşıma, biri de sana. Hem de en kocamanı. Aferin. Beyza Nur Demirci. Birinci tema: Çocuk Dünyası. Aferin. Yemeğimi bitirdim. Annem aferin kızıma dedi. Kitabımı okudum. Öğretmenim kocaman bir aferin verdi. Çikolatamı kardeşimle paylaştım. Babamdan da aferini kaptım. Kediye süt verdim diye Ayşe teyzeden de aldım mı bir aferin? Bir sürü aferinim oldu. Şimdi sıra bende. Bir aferin kardeşime, biri arkadaşıma, biri de sana. Hem de en kocamanı. Aferin. Beyza Nur Demirci.